Küçüklüğümden beri düzenli olarak oyun oynayan bir insanım. Hatta oyunları o kadar severim ki şu anki mesleğim oyun kodlamak. Ama son zamanlarda oyun oynarken oldukça sinirli olduğumu fark ettim.
Hocam ya. Bir de doğru gitsin bu hayatta ya.
Artık oyunlar oynamak benim için monoton bir hal almaya başladı. Eğlenmiyorum bile ama bugün bunu çözeceğiz. Oyun oynamaya ilk başladığım zamanlara, gerçekten eğlendiğim ve keyif aldığım zamanlara döneceğiz. Flash yani tarayıcı oyunlarını oynayacağız. Pekala oyunun eğlencesi arkadaşlarınla çıkar mottosuna uyum sağlayarak yanıma bir arkadaşımı aldım. Kendisi başka şehirde olduğu için üçüncü program aracılığıyla onu kendi bilgisayarıma bağladım. Bu sayede ben W A S D ile koşarken o yön tuşlarıyla koşabilecek. Peki Portakal abi, biz hangi karakteri kimin yönlendirdiğini nereden bileceğiz? Merak etme sevgili dostum. Ben gerektiği yerde bu tarz gösterimlerle sizlere o an kimin oynadığını ya da o karakteri kimin yönettiğini göstereceğim. Her şey hazır olduğuna göre hadi benim için efsane olan bu oyunlara bir göz atalım. İlk oyunumuz büyük çoğunluğumuzun bot savaşları diye bildiği ama orijinalde Raft Wars olan bu oyun. Ay.
<laughs> Saçımı tarıyorum.
<laughs> Saçı da yok. <laughs> Yeah.
Hit me baby one more time.
<laughs>
Bak şimdi.
Ne yaptın abi?
Ben şey atmayı denedim, olmadı.
Tahta var, tahtaya çarpma.
Ay.
Evet. Dönüp bizi vuracaksın diye korktum ben. Vurdum abi.
Tamam, biraz yukarıdan.
<laughs> Kanka nasıl, nasıl başardım bunu? Sıradaki oyunumuz... Yani gerçekten bu müziğe rağmen hala anlamadıysan senin için üzülüyorum. Bu arada sana çağlar boyu savaş taktiği veriyorum.
<laughs>
Okçu spamlıyorsun, kazanıyorsun.
Nasıl ya? Erken ön bir tane bari öne tanklayacak birini koyaydın.
Five minutes later.
Harbi kaybettik.
Ya seni en kötü çağlar boyu savaş oyuncusu olarak adlandırabilir miyiz?
Hazır mısın? Parama bak.
Tamam. Nan.
Aynen.
Nasıl lan?
Aynen.
Ney? Lan niye?
He. Öyle. Hayatımda kaç tane hileli çağlar boyu savaş gördüm.
Hiç.
Kasmaya başladı oyun bu arada. Sen fark ediyor musun bilmiyorum da.
Ya bende gözükmüyor.
Bende kasıyor şu an oyun. Şuradaki o asker sayısından dolayı kasıyor. Hala dinozor var ha burada.
Oğlum orada niye dinozor var? Yolu açın gitsin ölsün.
<laughs> Şimdiki oyunumuz ise...
Sword and Sandals.
Şimdi sana bu oyunun en kolay taktiğini söylüyorum. Öncelikle karakterimizin rengini ya yeşil ya siyah yapıyoruz.
Yeşil ya da siyah. Yeşil yaptım.
Bu çok önemli. Gücümüzü çok etkiliyor bu. Şimdi saç şeklinde kabarık bu e, şey seksenler popçu.
Şunu yaptım.
Bence güzel. Şimdi bu karakter çok karizmatik bir karakter. Karizmayı on yap. Şimdi başlayabilirsin.
Bı, bı. Hadi be. Peki yeşil olmamızın olaya etkisi tam olarak...
Çok fazla karizma veriyor yani. O
Evet. Bir şey almalı mıyım? Böyle devam edeyim mi? Şöyle bir havalısından, iyisinden alacaksın. Bunların iyisi önemli. Hı.
kulağına bağırsam ne yapabilirsin ki?
Gerçekten ne yapabilirsin ki? Puh.
Sıkıntı yok. Saçımızı ortaya çıkarttı. Daha karizmatiyiz.
<laughs> Hadi artık bağırabileyim. Bağırmaya staminam yetmiyor. Aha. Ne?
<laughs>
<laughs> Ben kılıççı değilim, bağırmam. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm. <laughs> Neyse, yeni oyun. Sonraki oyunumuz ise Gun Mayhem. Böyle deyince hiçbirini anlamadınız değil mi? Peki ya şöyle deseydim? Silahlı arena. Ay.
Ay ne yap?
Santa mı? Oğlum sen bana vuruyorsun. Lan birbirimize vurabiliyoruz.
Ben sana nasıl vurabiliyorum?
Lan Friendly Fire açık. <laughs> Evet, <laughs> Friendly Fire.
Gel bakayım. Oy gel bakayım.
<laughs> Ben de onu içiyorum bu arada.
Ben en sevdiğim map'i buldum kanka. Bu buydu benim en sevdiğim map.
Ha.
Hatırladım. Düşme ihtimali çok yüksek çünkü burada.
Hayalet. Aa, görünmez kesin. Lan.
E bu çok zor. Aa vurunca açılıyor.
Pat.
Tamam tamam hallederiz. O zaman şöyle patlayıcıyı döşedim. <laughs>
Evet evet.
Baş başa kaldık ha. Benim için zorlu bir mücadele olacak.
Hadi lan.
Bu bir.
Son canın.
Aa! Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Son canın. Hayır.
Sıkıntı var.
Hayır. Kazanırız lan biz bunu, gel. Sıradaki oyunumuz ise Çöp Adam tarihinin en iyi oyunlarından biri. Elektrik Adam. Ama biraz tuhaf. Space bar. Left and right. A, S, D. D bir şey yapmıyor. A ve S var. Oha. Lan. Bu ne lan? Lan bunlar kim? Oğlum daha dövüş başlamadı. Aa, buglandı. Bug'a bak. Oğlum.
Helal olsun.
Ne oluyor?
Ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Ee, evet biz yeni oyuna geçelim. Şimdi ise Jacksmith oynayacağız. Hani şu köpekli oyun var ya, kılıç falan yapıyoruz. Demirciyiz falan. Tamam işte. Şöyle çekelim.
Bol dök malzemeyi. Malzemeyi bol dök.
Malzemeyi bol döktüm ustam.
Koy. Bol, bol koy malzemeyi.
Bak şimdi bak izle. Üf.
Benim en zorlandığım kısım hep buraydı ya.
Oğlum burası zor.
Bura gerçekten zor.
Bayağı burası, burası cidden zor. Aha.
Yamuk lan bu.
Evet biraz yamuk oldu.
Tamam, biz paramızı almışız. Biz paramıza bakarız abi.
Kapat dükkanı. Biz paran, parana bakacaksın bu dünyada. En iyi yay bronzdur abi. Bak bir de şunu görelim.
Ne yaptın abi? Böyle dökülür mü?
Ay <laughs> tipe bak. <laughs> Tamam bu oyunu da hepiniz biliyorsunuz ama burada söylemem gereken bir şey var. Biz oyunun Türkçesini bulamadığımız için oyunu Japonca oynayacağız.
Nasıl iki kişilik oynayacağız biz? Dilini bilmiyoruz ki bunun.
Ne bileyim kanka şurada bir şeyler diyor ama. Aha!
Aa tamam. Çok iyiyim lan.
Böyle alalım.
Sen de diğer büyüyü çek. Ben de soru işareti almaya çalışıyorum.
Aldım ama yetişir mi bilmiyorum. Yetişmez ki. Bu neymiş abi?
Yağ, yağ iyidir ya.
bin yüz doksan beş istiyor. Tamam karşılıyoruz direkt. Tamam hızlı çektim bunu, sıkıntı yok. Yağdan dolayı galiba. Elması aldım sandım bir an, çok heyecanlandım. Tamam tamam sıkıntı yok. Biraz daha yağ.
Yağlı, yağ iyi. Yağ iyi.
Biraz daha yağ. Ya güzel ya O P ya. iki bin yüz biz bunu geçtik lan, üç bindeyiz oğlum biz. Kunduz alma, kunduzu hatırlıyorum iki lira kanka kunduz. Elmas hadi. Yetişmedi lan. <laughs>
İçinde tahminen hiçbir şey yok bunun. beş lira çıkacak.
Yes, iki tane elması aldım. <laughs> Bu ne abi? Çok mu ya? Aa dur yaklaştı ha.
Elmas taşı yokum güzel.
Elmaslı kunduz.
Tamam. Aldın mı? Hadi son beş.
Aldın aldın onu da sen. Lan tutmuştum. Kıçımdan yakalamıştım.
Ay.
Kitap da alak abi.
Kitap ne işe yarıyor acaba? Jap
Hiçbir fikrim yok. T N T kanka sakın değme. Bütün altınlarım altınları yok ediyor. Ay.
Hmm. Hmm.
Ay. <laughs> Oh.
Nasıl?
Aa.
Bunu da alalım abi.
<laughs> Bütün map gitti.
Ne oldu?
Aa bitti.
Bu da bu kadarmış demek.
Bütün bu tarayıcı oyunları serüveni bana şunu öğretti. Bir oyunu eğlenceli yapan şey arkadaşlarınızla beraber oynamanızdır. Bu yüzden benim gibi asosyal olmayın ve gidip çimene dokunun.